Selamun Aleyküm. Hayırlı günler sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel arkadaşlarım. Bugün 2 Ağustos 2023 Çarşamba. Yolumuzun son şeklinde görüldüğü gibi sizlerle paylaşmak istedim. Normal yolumuz buradan başlıyordu. Buradan böyle aşağıya doğru gidiyordu. Buradan itibaren yolumuz bu tarafta 1 metre, 1,5 metre aşağıya doğru yükseldi. Karşıya doğru geçtikçe karşı 2 metreye yakın dolgu oldu. Dolgu olduktan sonraki son şekli bu. Yanlara büyük taşlardan dolgu yaptık. Su almasın diye. Her yerde yapıldığı gibi burada da aynı şekli uyguladık. Devlet su işleri sağ olsun. Gerekli önlemi yaptı, gerekeni yaptı. Bizlerin de mağdur olmaması için son şekli değil de son şeklinden önceki durumu bu. Bunun üzerine ince çakıl dökülecek. Çakılın üzerine de beton atılacak su almasın diye.